İdeoloji ve teknoloji savaşlarını duyabilir miyiz? Evet. Doğu ve Batı kutuplaşması zihinsel bir bölüme yaratmış. Ve savaş sonrası mesela kuşaklarda baby boomers doğmaya başlamış. Bu şekilde söylemişler baby boomers kuşağı diye. Ve eğitim kurumları ve üniversiteler artmış. Genç nüfusta bir artış, entelektüel zekasında ve genç nüfusta da artış oluyor. Türkiye'de de 1946 yılında çok partili hayata geçiş, radyonun yaygın gazeteciliğini, radyo, TV, basın yayın kuruluşlarının açılıp ve kurulması, eğitim alanında bazı reformlar, gençlik hareketleri, köy enstitüleri ve yeni eğitim hamleleri bu dönemin aslında ruhunu taşıyordu. Peki şimdi ne olabilir o zaman Türkiye'de? Şimdi o zaman ekranımı paylaşacağım ve Türkiye'ye olan etkilerine bir bakalım. O sırada sizin mesajlarınızı.